Herkese merhabalar. Irk Bilimine hoş geldiniz. 2021 yılında Yozgat'a gidip Yozgat'ın farklı farklı ilçelerini gezip bu ilçelerde aldığım notları, çektiğim fotoğrafları ve yaşadığım anıları anlattığım videoya hoş geldiniz. Sizlerin de memleketine gitmemi istiyorsanız lütfen videoyu beğenip abone olunuz. Ayrıca gitmemi istediğiniz memleketleri de lütfen yorumlara yazınız. İyi seyirler. Her şeyden önemlisi neden ilk başta Yozgat? Efendim ben aslen Yozgatlıyım. Akrabalarımın çoğu da Yozgat'ta. Bu sebepten mütevellit de ikamet etmeye yani barınmaya para vermeyecektim. Bunun dışında ulaşıma da para vermeyecektim. Yani en azından çok fazla para vermeyecektim. Zira kuzenimin Doğan Selex'ini arzu ettiğim vakit kullanabiliyordum. Orada yaşayan insanların anlatmaya çalıştıklarını çabucak anlayabiliyordum. Yani onların dillerini anlayabiliyordum aslında. Çok zorlanmıyordum oradakilerin anlattıklarını anlama konusunda ve çevreyi biliyordum. Bu parçaları birleştirdiğimde Yozgat benim için biçilmiş kaftandı. İlk baştaki durağımız Yozgat'ın Sarıkaya ilçesiydi. Sarıkaya ilçesinin tam göbeğinde büyük bir Roma hamamı vardı. Zaten fotoğraflar yan tarafta ilerliyor. Roma hamamının olması bana belli başlı sonuçlar doğurmuştu. Birincisi, burada uzun zaman önce Romalılar yaşıyordu. Yani Roma devletinin büyükleri aslında buradan geçmişti. Ve buraya bir hamam inşa edilmişti. Buna istinaden bunun çevresinde de bir kervansaray inşa edilmişti. Bir yerde kervansaray varsa ki kervansaray geçmişin otelidir aslında. Çevresinde farklı farklı işletmeler olacaktı ki bununla ilgili de kalıntılar olduğunu biliyorum. Yani farklı farklı dükkanlar, işte bilmiyorum berber dükkanı ya da farklı bir şey vardı. İşte burada demek ki bir yaşam birikimi vardı aslında. İnsanlar bu bölgede yaşıyordu. İnsanlar bu bölgede yaşıyorsa ve Türkler buraya geldiğinde burada öyle asma kesme gibi durumlar yoksa burada aslında Romalılardan kalma genleri aramalıydım. İlk durağım buydu ki evet orada çok ciddi olmasa da gözükür seviyede pontitler görüyordum. Böyle hani oranı azalmış falan pontit değil. Bayağı böyle Sıla Gencoğlu gibi pontitler vardı orada yani. Dikkatimi çeken etmenlerden biri buydu. İkinci olarak Kurtuluş Savaşı sırasında Ermenilerin Doğu Anadolu'da yaptığı zulümden kaçan Kars ve Ağrı'da ikamet eden vatandaşlarımızın Yozgat'a göçmesi ve burada ikamet etmesiydi ki bunlara zaten oradakiler muhacir diyorlardı. Muhacirler hatta oranın entelektüel kesimi diyeyim ya da ekonomik anlamda birazcık daha kalburüstü grubuydu. Muhacirlerde genel itibariyle Armenoid vardı. Çoğunda Armenoid vardı. Bunlarla birkaçıyla konuşmak istedim ama tabii olumlu karşılamadılar. Bunun dışında Yozgat'ta Anatolit genini de çok fazla gördüm ve tabii ki Anatolian Alpinoid genini de çok fazla gördüm. Sarıkaya'nın köylerine gittiğim zaman da tabii ki tahmin ettiğiniz üzere birinci seviye Turenit ya da Andronova Turenit'i yoğun bir şekilde gördüm. Köyde Turent grupları ağır basıyordu ya da ilçenin az gelişmiş yerlerinde Turent grupları çok. Lakin ilçenin gelişmiş yerlerinde Armenoid, Anatolit gibi ırklar ağır basıyordu diyebilirim. Sonraki durağım Terzili isimli bir köydü. Şimdi bu köyün alameti farikası Sarıkaya'da böyle derli toplu yıkılmamış tek kilise bu köydeydi. Aslında tam kilisede değil, burada bir şapel vardı. Şapel biliyorsunuz kilisenin küçüğü, yani bizdeki mescit gibi düşünebilirsiniz. Şapel vardı ve şapelin de ya hikayesi çok ilginç. Köyün imamına tahsis edilmiş lojmanın avlusunda küçük bir şapel. Zaten fotoğrafını görüyorsunuz.
Biz tabi bu şapelin haberini internette okuduk. Atladık benim kuzenin mükemmel Doğan Seleks'ine. Başka bir kuzenimle birlikte gittik. Ya girerken zaten köye girerken problemler başlamıştı. Yani bir kere bizi it uğursuz grubundan zannettiler. Köye gittik, imamı bulduk. İmama bunu anlattık. İmam bizi tersledi, dedi biz gazeteye konuşmayız. Tabi daha sonraları idrak ettik. Şimdi şöyle bir durum varmış. Tehcir döneminin yıl dönümünde bu bölgeye dehşet şekilde Ermeni nüfusu geliyor. Amerika'dan ya da Avrupa ülkelerinden Ermeniler otobüslerle birlikte buraya geliyor. Bu şapeli ziyaret ediyor, dualar okuyor, gidiyor. İşte köy ahalisi bir dedikodu yayıyor. Diyor ki bu Ermeniler bizim hocaya para veriyor, bahşiş veriyor, artık bir şeyler veriyor falan diyorlar. Ve hocanın birazcık adı çıkıyor. Hoca biraz öfkeliydi. Gazeteye ona buna çok öfkeliydi. Dedik biz gazete değiliz böyle böyle. Zar zor ikna ettik. Bunun dışında köyün içinde bir paşa konağı isimli bir yapı vardı ama yani değil fotoğrafını çekmek, yanından geçerken bile muhtar bize problem çıkardı. Zira hocadan sonra muhtarın markajı altına girdik. Muhtar sürekli olarak kimliğinizin fotoğrafını çekelim falan diye bir takım sorgular altına tuttu. Biz dedik yani hani galeride neden kimliğim dursun ki deyip tartışma başladı. Efendim Terzili köyünde dolanırken tabii ki Armenoid nüfusuna çokça rastladım. Tabii birazcık zor gezdik, onu söyleyeyim. Armenoid nüfusundan daha fazla bir gen vardı ki o da Pontit'ti. Efendim bu köye Balkan Harbi'nden sonra çok ciddi şekilde Selanik'ten, Sofya'dan ve benzeri eskiden Osmanlı İmparatorluğu'nun toprağı olan memleketlerden göç başlamış. Ve bu göce istinaden de çok ciddi şekilde Balkan ırklarını görmeye başlamıştım. Bunların başlıcaları Pontit'ti zaten. Pontit'in yanı sıra Dinarit gruplarını falan da net bir şekilde görebiliyordum. Turanit neredeyse yok denebilecek kadar azdı diyebilirim. Yani böyle Pontit'in yanında falan vardı az bir şey. Sonraki duran Burunkışla köyüydü. Burunkışla yine aşırı derecede ilginç bir köydü diyebilirim. Çünkü Burunkışla köyünde bir mezarlık vardı ve bu mezarlık sadece Ermenilere aitti. Şimdi Kurtuluş Savaşı'ndan önce, Kurtuluş Savaşı sırasında ve sonra ve hatta Hocalı soykırımının olduğu döneme kadar bizim Ermenilerle aramız pek iyi değildir. Onlar da bizi çok sevmez, biz de onları çok sevmeyiz. Ve bu karşılıklı zıt görüşe rağmen köyün göbeğinde çok ciddi bir Ermeni mezarlığı vardı. Ya bu çok heyecan verici bir durumdu bir antropolog için. Hemen oraya gittim. Oraya giderken benim kuzenin arabası bozuldu. Köyün ortasındayız ve yani Sarıkaya ilçesiyle bu köy arası yaklaşık 20-25 kilometre. Ve yani ikisinin arasında büyük bir boşluk, büyük bir hiçlik var. Bu hiçlik arasında araba bozuldu. Arabayı çekmesi için başka bir araba bulduk. O da arızalandı. Çok korkunçtu. Bir şekilde kendimi köye attım. Köyde tabii mezarlığı buldum. Mezarlığın fotoğraflarını çektim. Şimdi siz görüyorsunuz bu fotoğrafları. En çok korktuğum şey bu mezarlardan birinin işte açılıp böyle ne bileyim define falan, ama yani hiç korktuğum bir şey olmadı. O yüzden çok mutluydum. Daha sonra köyün içinde rastgele bir kapıyı tıkladım ve işte yaptığım işi anlattım. Karşıma 70'li yaşlarda bir teyze. Ben onlara sorularımı sordum. Ve Cevaplar beni çok memnun etti. Efendim köy bir Ermeni köymüş aslında ve daha sonra önce köye başka köylerden göç oluyor. Yani Türkler göç ediyor. Akabinde de Balkan Harbi'nden sonra Balkan Türkleri göç ediyor ve kozmopolit mükemmel bir köy haline geliyor. Düşünsenize, bir cuma sabahı uyanıyorsunuz. İşte Agop amca orada bir şeyler yapıyor. İşte Dimitri amca orada, Mahmut amca orada falan. Yani mükemmel bir köy bence. Neyse, daha sonra tabii tehcirden sonra tehcirden etkilenmeyen nadir köylerden biri. Çünkü gitmiyorlar adamlar. Kimse onları göndermiyor falan. Bu bölgede kalıyor bu adamlar. 1975-1980'lere kadar, en son 80 darbesine falan gidiyorlar yani. 80'lere kadar bu köyde Ermeni nüfusu varmış. Ekseriyeti demirci, kuyumcu, marangoz gibi, yani aslında zanaatkar adını verdiğimiz gruptaymış. Peki dedim bizim Türkler ne yapıyor dedim. Onlar çolpa dedi. Çolpa dediğimiz aslında eli iş tutmayan amal, amele grubundaki insanlar. Türkler böyleymiş en azından o köy için diye düşünüyordum ben. Tabii başka yerlere gittiğimde aynı sonuçlara denk geldim. Ermenilerin kültürel yapısını sordum orada. Yani nasıllardı dedim ve bana anlattıkları durum aslında düşündüğümüz gibi değil. Yani işte kötülük abidesi normal. Senin benim gibi insanlar dedi. Tabii o insanlar o köyün sosyoekonomik anlamda üst seviye halindekiler. Yani bir yerde demir ustası var. Bir yerde de onun demirlerini taşıyan amele var. Arada ciddi bir ekonomik bir uçurum var. Lakin ona rağmen gayet medeni olduklarını belirttiler bana. Teyze birlikte okuduklarını söyledi. Teyze 5. sınıfa kadar okumuş ve 5'e kadar birlikte okuduklarını söyledi. Köyü tekrardan gezdim ve köyde hani mezarlıkta bahsetmiştim ya, bir işte çukur vesaire bir şey var mı diye, ama bu korkum köydeki evlerde oluşmuştu. Köyde Ermeniler tarafından kullanılmış, daha sonra terk edilmiş pek çok ev vardı. Ve efendim bu evlerin içleri de delik deşikti. Ve hatta birkaç defa jandarma çevirdi. Jandarmaya yaptığım işi anlatınca jandarma herhangi bir zorluk çıkarmadı. Çay içtik, teşekkür ettik birbirimize, gittik ama yani jandarmanın anlattıkları da beni çok üzdü. O saf temiz Anadolu çocukları o mezarların etrafında, yani şuradan bir jandarma gitse de bir deşsek diye bekliyorlarmış. Sonraki durağım Akdağ Madeni oldu. Biz Akdağ Madeni'ne giderken şansımıza burada bu fotoğraflarda gördüğünüz dağlık mağaralar var. O mağaralardan birini patlatan elemanın biri buradan dehşet şekilde altın buluyor ve arabasının bagajına alıp İstanbul'a doğru gidiyor. Sanırsam oradan yurt dışına gidecek anladığım kadarıyla. Ve burada jandarma yakalıyor, işte 66 plaka falan. Biz gittiğimiz her yerde jandarma çevirip durdu bizi. Jandarma ile uğraştık tamamen. Yani 10 kilometre arayla kimlik, işte ne iş yapıyorsunuz falan filan uğraştırmıştı bizi bayağı. Akdağ Madeni biliyorsunuz Hayko Cepkin ve aslında Ermeni olduğu söylenen ve Yozgat asıllı olan hemen hemen herkes aslında Akdağ Madeni'nden çıkmıştır. Akdağ Madeni bir Ermeni merkezidir diyebilirim. Akdağ Madeni'ne gittiğimde orada bir kilise olduğunu gördüm. Şehrin gidilecek yerler sitesinde bunu gördüm en azından. Direkt oraya gittik ama yani kilisenin durumu berbat durumda. Bakınız ülkemiz ve ekonomik krizde. Yozgat çok küçük bir memleket.
Şu kiliseyi birazcık böyle derleseler, toparlasalar, bir restore etseler, bilmiyorum ne kadar bir bütçe gerekiyor ama Yozgat her sene inanılmaz şekilde gurbetçi çeken bir memleket. Sanırsam geçen sene birinci sıradaydı. Bunun dışında tehcir olaylarının yıl dönümünde de Ermeniler geliyor. Yine Rumlar geliyor. Yani ilginçtir ama pek çok toplum geliyor buraya. Bu adamlar buraları gezebilirler. Gezmişken etraftaki berberden saç tıraş olurlar. Yan taraftaki dönerciden döner yerler. Oradan bir şey ya para harcarlar. Döviz bozdururlar. Ekonomiye katkı. Ama kime anlatıyorum? Yani yerler eşilmiş ama yani diz kapağımın hizasına kadar yaklaşık olarak bir metreye yakın bir çukur vardı. Etraf yasaklı maddelerden geçilmiyordu zaten. Her yer eşilmiş. Altın buluruz ümidiyle patlatmadıkları yer kalmamış. Duvarlara saçma sapan işte seni seviyorumlar falan. Çok üzüldük. Ya çok çok canımız yandı. Uzaklaştık oradan. Ya etrafa ne bileyim bir güvenlik görevlisi falan koysalarmış çok güzel olurmuş. Kilisenin etrafından başladık. Bu arada bu kilise bir Rum kilisesi arkadaşlar. Ermeni kilisesi değil. Ermeni kilisesi yoktu. Yani varmış ama yok etmişler. Öyle söyleyeyim size. Bu kilisenin etrafından Ar-Ge'ye başladım. Tahmin ettiğim şey gerçekleşti. Efendim Akdağ Madeni'nde kendisini Ermeni olarak tanımlayan kimseyi bulamadım ben. Ben Ermeniyim kardeşim, asıl adım Agop. Ya da biz işte 70 yıl önce Ermeniymişiz, sonradan Müslüman olmuşuz falan diyen yoktu. Lakin bayağı bir Armenoid vardı. Ben 3000'den fazla insanı tasnifledim ve bu 3000 insanın yaklaşık olarak %40'ında Armenoid vardı. Ya bu iyi bir sayı, iyi bir oran. Armenoidler orada duruyordu. Ermeniler orada duruyordu aslında. Biz Türkler oraya geldiğimizde orayı asimile etmişiz. Herkes Türk olmuş, herkes Müslüman olmuş. Olmayanlar gitmiş, olanlar durmuş diyebilirdik aslında. Efendim sonraki durağım Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesiydi. Boğazlıyan beni çok zorlamıştı. Çünkü Boğazlıyan'a giderken artık ben de para suyunu çekmişti ve ekonomik anlamda çok kötü olduğum bir dönemde bir ilçeden bir ilçeye gidebilmek için para biriktiriyorum. Ya bu biriktirdiğim para da 50-100 lira falandı. Ve ayrıca hava da Yozgat'ta soğumaya başlamıştı. Yani yavaştan artık bir İzmirli için dondurucu havaya gelmeye başlamıştık. İşte para da bittiği için <laughs> Boğazlıyan'da ben 25 kilometre yol yürüdüm. Çünkü bu 4000 insanı bulayım da buna göre bir not çıkartayım diye. Çünkü yavaştan artık kış geldi ve çiftçilik yapan insan için artık dışarıda durmanın bir anlamı kalmadı. Yani atıyorum fabrikadan eve, dükkandan eve şekline döndü. İnsan bulabilmek için böyle dolandım. Neticede bu çalışmalarımı nihayet bir sonuca ulaştım. Bu sonuçta yine Armenoid oranının yüksek oluşuydu. Yani 4000'e yakın insana ulaştım ve bu 4000 insanın yaklaşık olarak %20'sinde 25'inde Anatolit gördüm. Bunun dışında İran grupları fazla vardı ki Boğazlıyan'da Güneydoğu'dan göçen insan sayısı fazlaydı. Bunun dışında Anatolian Alpinoid vardı. Anatolian Alpinoid'in yanında Anatolit vardı aynı Sarıkaya'da olduğu gibi ve yine Turent gruplarını net bir şekilde görmüştüm. Bir sonraki durağım Yozgat'taki çeşitli Çerkez köyleriydi. Şimdi bu köylerin alameti farikası şu. Ruslarla yapılan savaşları kaybettikten sonra Kafkaslar'da Anadolu'ya doğru çok ciddi bir Çerkez nüfusu oluyor ve o dönemki Osmanlı hükümeti de Çerkezlere Anadolu'dan aslında yer seçtiriyor. Buraya göçen Çerkezlerde iki tane alternatif var. Biri Erzurum'un bir bölgesi, bir de Yozgat'ın bu bölgesi. Bu adamlar burayı seçiyor ama Erzurum'a göçenler de varmış. Bu Çerkezleri klan klan ayırmışlar. Ekseriyeti sanırsam Tokat'ta diye hatırlıyorum. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de de yine yaşayan Çerkezler çok. Çerkez köylerine teker teker gittiğimde tabii önce ilgimi çeken etmenlerden biri köylerin birinde bir kilise olması. Tabii bu 70'lerde varmış ve hatta bu kilisenin çanını eritip satmışlar hurdacıya diye duyduk. Umarım yalan ve yanlıştır. Yani çok acı. Bunun dışında Roma döneminden kalma çok ufak bir havuz gördüm. Fotoğraflarda da görürsünüz şimdi. Tamamen Roma döneminin bir ürünüydü aslında bu. Ve hayvan sulatmak için kullanıyorlarmış ama yakın zamanda parmaklıklar falan çekilmiş. Umarım bir şey olarak kullanılır. Çevrede Çerkez bayraklarına falan yapılmış, hatta köyde de Çerkezce falan kullanılıyordu, böyle pasif bir şekilde kullanılıyordu. Bu köydeki insanları tasniflediğim zaman Mıtebit, yani Gürcü ırkını ilk başta onu gördüm. Yine Armenoid fazlaydı ama bu Armenoid Çerkezlerden gelen bir Armenoid geni miydi yoksa Anadolu'nun göbeğindeki Armenoid geni miydi çok ayırt edemedim. Alpinoid ve Turenler bayağı bir azdı, onu söyleyebilirim. Bunun dışında birazcık da Kafkas tarafında gözüken bir Pontit türü vardır. Bizim bu Ege tarafında falan gördüğümüzün dışında. Mesela bu Kafkaslar'da gördüğümüz Pontit türü birazcık daha böyle sarımtırak gözleri vardı. Burun gövdesi yukarı doğru daha kalkıktır ve burun delikleri daha büyüktür gibi. İşte bu Pontit türünü o bölgede daha net bir şekilde görmüştüm. Yani Çerkes Pontit dediğimiz Pontit türü yine orada yoğundu aslında diyebilirim. Efendim 2021 yılında Yozgat'ta gördüklerimi, fotoğraflarını çektiklerimi ve anılarımı size net bir şekilde aktardım. Umarım videoyu beğenirsiniz ve abone olursunuz. Bunun dışında en başta da belirttiğim gibi gitmemi istediğiniz memleketleri lütfen yorum kısmına yazınız. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın.